Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Türk mutfağının geleneksel lezzetlerinden kelle paça çorbası, yoğun aroması ve içeriğiyle bazı bireylerin damak tadına hitap etmeyebilir. Ancak çorba tüketimi sağlıklı bir beslenme düzeninde vazgeçilmezdir. Uzmanlar kelle paça çorbasına alternatif olarak balkabağı çorbasını öneriyor. Hafif ve besleyici özellikleriyle dikkat çeken bu çorba, bağışıklığı destekleyen vitamin ve mineraller içeriyor. İşte balkabağı çorbasının sağlığa faydaları. Kış boyu hastalıklara kalkan oluyor. Balkabağı çorbası hem lezzeti hem de besleyici özellikleriyle sofraların yıldızı olmaya aday. İçeriğindeki yüksek lif oranı, bağışıklık sistemini güçlendiren A vitamini ve antioksidanlar bu çorbayı sağlıklı bir yaşamın vazgeçilmezi haline getiriyor. İşte tarifi. Malzemeler: beş su bardağı tavuk suyu, bir buçuk çay kaşığı tuz, dört su bardağı püre haline getirilmiş bal kabağı, bir yemek kaşığı doğranmış taze maydanoz, bir adet orta boy kuru soğan, yarım çay kaşığı kekik, bir diş sarımsak, yarım su bardağı krema, beş adet tane karabiber. Yapılışı: Tüm malzemeleri bir tencereye koyup kısık ateşte yavaş yavaş pişirerek çorbanın enfes aromasını ortaya çıkarabilirsiniz. Yaklaşık otuz dakika sonra ocaktan aldığınız karışımı blender yardımıyla pürüzsüz hale getirin. Çorbanın kadifemsi dokusunu elde ettikten sonra kremayı yavaşça ekleyerek birkaç dakika daha pişirin. Servis esnasında üzerine kıyılmış maydanoz eklemeyi unutmayın. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.